Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aslında komşuluklarla ilgili bir şey konuşmak istiyorum. Çok üzgünüm. Bugün benden 13 kişi birden düşmüş. Sebebi de ben bir komşumda öğrendim bunu. Ben de aynı şeyi, aynı videoyu çekmek, söylemek istedim. Yani 3 dakika izlemeden, 24 saat dolmadan beğeni yapıp, yorum yazıp ya da abone olduğun zaman hani 5 kişi benden düşüyormuş, 5 kişi karşı taraftan düşüyormuş. Hani bu şekilde emeklerimiz gerçekten boşa gidiyor. Yani bu şekilde birbirimize destek olamayız. Bir kişi gelip 5 kişiyi götürürse bu şekilde hiç bir anlamı olmaz bunun komşuluğun. O yüzden arkadaşlarım en azından 3 dakika izledikten sonra birbirimize abone olursak, beğenimizi, yorumumuzu yaparsak daha iyi olur. Hem bizim için hem karşı taraf için. Hiç kimsenin emeği boşa gitmez. Yani bugün çok üzgünüm. 13 kişi birden gitmiş. Yani ben zaten <laughs> yeniyim. O kişileri hani yapana kadar çok uğraşmıştım. Gecemi gündüzümü vermiştim ama bir anda hepsinin gitmesine çok üzüldüm. Şimdiden anlayışınız için çok teşekkür ederim arkadaşlarım, komşularım. Hepinizi çok seviyorum.